Alo, doktor hanım. Çok acil bir durum var. Bay Olivier kalp krizi geçiriyor.
Neredesiniz?
Ambulanstayız şu an, hastaneye gidiyoruz.
Bakın nasıl oldu bilmiyorum ama telefonum hacklenmiş.
Ne telefonu, ne hacklenmesi? Bunun ne alakası var konuyla?
Sisteme Bay Olivier'in kayıtlarını girerken pile müdahale edildiği bilgisine ulaştım.
Bu ne demek oluyor doktor hanım, açık konuşun.
Bu bir suikast demek.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Oyuna geldik.
Heh. Eline sağlık.
Başkanım, doktor müdahaleyi anladı. Ambulansı temizlemek zorunda kaldık.
Peki Olivia?
Pilin yeniden aktif olmuş olması gerekiyor.
Nabız yok.
E bir şok daha verin.
Üç, iki, bir. Hulki yükselt.
Son.
Üç, iki, bir.
Oh be.
Kalp atışı başladı.
Güzel.
Açsana şu yolu.
Bir dakika.
Açsana hadi. Hadi ne duruyorsun? Açsana şu yolu.
Araba çalışmıyor. Ne yapayım? Stop etti, kaldı yolda.
Hadi ittirelim şunu çabuk.
E hadi bir zahmet.
Hadi. Sen niye yardım etmiyorsun?
Ha şey ya, bende fıtık var. İttiremem. Çok ağrıyor sonra.
Marşa bas öyle deneyelim bari.
Olur, olur deneyelim.
Hadi. Üç, iki, bir. El freni çekikmiş bir adam. Niye söylemiyorsun?
Ha. Sormadınız ki.
İndir de itelim hadi.
Olur, olur.
Hadi.
Hadi bir zahmet bir kere daha.
Hadi.
Heh.
Yat yat.
Ne oluyor? Siz kimsiniz?
Biz sana kalp krizi geçirtip sonra geri getiren ölü insanlarız.
Ne? Nasıl yani?
Uzun hikaye. Yani ben de pek anlamadım. Şeylerin interneti mi ne? Yani lafın kısası hayatını ekledik kardeş.
Ama konumuz şimdi senin hayatın değil.
Benim hayatım değilse benden ne istiyorsunuz?
Kriptoyu.
Kripto? Ne kriptosu?
Senin hayatını kurtarman için bize vermen gereken o mesajlaşma uygulamasının kriptosu.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Adam bilmiyorum diyor bak.
Aa. Ya biz yanlış adamı mı aldık?
Bence de çok yanlış bir adamı aldık. Neyse öldürelim. Öldürelim gitsin.
Hadi.
Durun, ne yapıyorsunuz siz? Durun, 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 ne yapıyorsunuz?
Fişini çekiyoruz, fişini fişini.
Hazır mı?
Dur, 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 yapma.
Hala bilmediğine emin misin?
Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Hı. Bak bir anda dimağı açıldı. Bilinci yerine geldi. Heh, şöyle. Konuş.
<laughs> Boşuna uğraşıyorsunuz. Hem sadece benim canımı almak yetmez. Ayrıca Nemesis her yere virüs gibi dağıldı zaten.
Sen merak etme. Vatanımıza karşı harekete geçen bütün virüslerin panzehiri biziz.
Boşa konuşacak vaktimiz yok. Dediğimizi yap.
Tamam, tamam. Yaparız.
İyi, aferin. Aferin.
Nerede bunlar? Temas kurun hemen. Hangi hastaneye gidiyorlar?
Arıyorum zaten. Cevap yok.
Diğeri?
Ondan da cevap yok.
Gürcan, durum ne?
Otantik olmaya çalışıyorum. Az kaldı. Çok az kaldı Pınar. Bağlantı sağlandı.
Güzel.
İşte orada. Bu işte bir tuhaflık var. Hazırlıklı olun. Dikkatli olun. Kahretsin.
Operasyon başarılı.
Arkadaşlar tebrik ederim. Çıkış protokolüne geçebilirsiniz.
Anlaşıldı.
Başkanım çıkış yapıyoruz.